Ne yazık ki acı bir haber daha var. Tablo giderek kötüleşiyor. Hayatını kaybedenlerin sayısı 10'a yükseldi. 10 vatandaşımız şu an itibariyle hayatını kaybetti. Bir faciadan, bir yangın faciasından bahsediyoruz. 10 ölü, 32 yaralı bizim karşımızda olan o tabloda rakam çok daha olumsuz bir noktaya gidiyor. 10 vatandaşımız hayatını kaybetti. Dileriz ki sayı daha da yükselmez. Çünkü anladığımız kadarıyla durumu ağır olanlardan da kayıplarımız var. 10 vatandaşımız hayatını kaybetti. 32 vatandaşımız yaralı. Alevlerle mücadele hala devam ediyor. Yangın tam olarak söndürülemedi. Bolu Valisi'nden yapılan açıklamada en azından şu ana kadar mahsur kalanların olmadığı bildirilmişti. Ancak burada alevlerin hala etkili olduğu üst katlar var. Üst katlarda mahsur kalanlar var mıydı, yok muydu? Bu tabii ki itfaiye ekiplerinin ilerleyen dakikalarda yapacağı, artık yangının sönmesiyle oralara çıkmasıyla birlikte yapacak detaylarla öğrenilecek. Tabii ki inşallah daha acı bir tabloyla karşı karşıya kalmayız ama bir kez daha hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet dileyelim. 10 vatandaşımız hayatını kaybetti. Bu hayatını kaybeden vatandaşlarımızın ikisi kendini yüksek kattan aşağı atarak hayatlarını kaybetti. Geriye kalan 8 vatandaşımızın tabii ki ölüm sebepleri ilerleyen dakikalarda ya da kimlikleri ilerleyen dakikalarda belli olacak. 32 yaralımız var. 10 vatandaşımız yaşamını yitirdi. Bir yandan o canlı görüntülerde yangın söndürmenin hala devam ettiğini, diğer yandansa o hayata tutunmak için çarşaflara sarılan, yatağın çarşaflarını birbirine bağlayarak camlardan sarkıtanların aşağı atladığı anlarında görüntüleri var. Saat 3.30, 3.27 itibariyle otelin 4. katındaki restorandan alevler çıktı. Muhtemeldir ki o saatler artık yavaş yavaş kahvaltının da hazırlanmaya başladığı saatlerde. Muhtemeldir ki yemek yapılıyordu. Yemekler için hazırlıklar yapılırken bir anda alevler yükseldi. Tabii bu noktada sorulması gereken çok fazla soru var. Alevler bu kadar hızlı bir şekilde yükselirken neden yangın söndürme sistemleri devreye girmedi mi? Otelde yangın söndürme sistemi eksikliği mi vardı? Ya da yangın merdivenlerinde bir eksiklik ya da yangın toplanma alanları ile ilgili bir sorun mu vardı? Diğer yandan binanın dış cephesinin ahşap olması yangının büyümesindeki etkenlerden biri miydi? Diğer taraftan baktığımızda bu alevlerle özellikle odalarında mahsur kalanlar vardı. Onların tahliye edilmesine ilişkin nasıl bir protokol izlendi? Bunlar çok fazla sorular. Bu sorular tabii ki karşımıza bir ihmal olduğunu da ortaya çıkartıyor. Çünkü sonuç çok acı. Bir faciadan bahsediyoruz. Güne çok acı bir haberle başladı Türkiye. Bolu'da, Kartalkaya'da 10 vatandaşımız hayatını kaybetti. 32 vatandaşımız yaralı.
Durumu ağır olanlar var. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bu açıklamayı yaptı. Umut ederiz ki sayı daha fazla yükselmez. Ancak tablonun çok acı olduğunu da belirtelim. İtfaiye ekipleri, AFAD ekipleri, UMKE ekipleri bölgede sahada hala yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Yaralılar hastanelere sevk edildi. Hastanelerde tedavi altına alınmış durumda. Kartalkaya'ya çıkan yol kapatıldı. Sadece gerekli olan araçların geçmesine izin veriliyor. Bir gidiş bir gelişten oluşan yol. Bu yüzden dar bir yol zaten. O yüzden de ekiplerin önlemler arttırıldı. Bir kez daha sahaya gidelim. Zafer Göder, Anadolu Ajansı muhabiri bizi bekliyor. Zafer, tablo giderek olumsuz, daha da olumsuz bir noktaya geldi. 10 vatandaşımız hayatını kaybetti. Yaralılarımız var. Son bilgileri hemen senden alalım.
Şu anda yangına müdahale çalışmaları yerden devam ediyor. Bolu Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri ve çevreden gelen ekipler merdivenler, araçlarla camlardan yangını söndürmeye çalışıyor. Şu anda yangını devam ettiği noktalar çatı kısmında yoğun bir şekilde devam ediyor ve katlarda bazı bölgelerde yangını görebiliyoruz. Onun dışında bölgede sizin de söylediğiniz gibi çok sayıda ekip var. Ambulanslar, çok sayıda ambulans, sağlık, jandarma ekipleri burada yangını söndürmek için çalışmalar devam ediyor.
Görüntü ekranlara getirdik. Sen de binanın dış cephesinde görebiliyorsun. Bazı katlarda çarşafların sarkıtıldığı görüntüler var. O çarşaflar hala binanın dışında. Onlara tutunarak atlamaya çalışanlar mı oldu ki bir görüntüde o bir vatandaşımızı ekranlara getirdik. Onların sağlık durumuna ilişkin de bir bilgi var mı sende?
O konuda net bir bilgim yok. Vatandaşlar zaten büyük çoğunluğu yangın ilk anlarına tahliye edildi. Ama şu konuda bir bilgimiz var. Ölen iki vatandaş panik nedeniyle atlama dolayı hayatını kaybetti. Vali Bey bu şekilde açıklamıştı.
Hı hı.
Sizin de söylediğiniz gibi çarşaflar belki kaçmak için vatandaşlar asmış olabilirler. Ama kullanıldılar mı, kullanmadılar mı, o çarşafla aşağı indiler mi, bu konuda bilgimiz yok.
Peki Zafer, şimdi ekranlara getiriyoruz. Üst katlarda, özellikle üstten baktığımızda 3. katta odalarda hala alevler var. İlk başladığı anda orada da insanların olduğu bilgisi vardı. Şimdi o odalar yanıyor. Buralara ulaşılabildi mi? Yani bu odalarda mahsur kalanların olma ihtimali var mı sence?
Şimdi şöyle söyleyelim, zaten büyük oranda tahliye edildi diyebiliriz otel. İçeride vatandaş veya çalışan olup olmadığı konusunda net bir bilgimiz yok. Jandarma ekipleri, itfaiye ekipleri zaten içeri girip oda oda kontrol ediyorlar. Vatandaş var mı, içeride mahsur kalan var mı diye. Ama şu anda elimize bu konuyla ilgili net bir bilgi gelmedi. İçeride vatandaş var mıdır, varsa kaç kişidir, bu konuda bilgimiz yok.
Şimdi Görüntülere baktığımızda özellikle o binanın yan tarafında itfaiyecilerin, itfaiye ekiplerinin odalara girdiğini de görüyoruz. İşte tam da Zafer senin dediğin gibi odalar inceleniyor ama tabii ki öncelikle üst katlardaki yangının söndürülmesi gerekiyor. Binanın içerisi açısından baktığımızda, buradan baktığımızda sanki betonarme bir bina gibi duruyor ama içeride kullanılan malzemeler ahşap mıydı? Bu muydu yangının bu kadar hızlı büyümesinin sebebi?
Şöyle söyleyebiliriz, bina zaten kış oteli olduğu için bir konsept otel. Bu nedenle büyük kısmı ahşap kaplama dış yalıtım olarak. İçinde büyük oranda odaların bazı bölümleri, lobi ve restoran kısmı diyebiliriz. Buranın büyük kısmı ahşap kaplama, ahşaplardan oluşan malzemelerden yapıldığı için yangın bu nedenle daha hızlı büyümüştür diyebiliriz. Ama bina genel anlamda betonarme bir bina.
Evet, şimdi ne yazık ki 10 can kaybımız var, 10 vefat söz konusu ama bir yandan da 32 vatandaşımız yaralı. Yaralılarımızın sağlık durumuna ilişkin neler biliyoruz?
Yaralarımızın sağlık durumlarının genel itibariyle iyi olduğunu söylemişti Sayın Valimiz önceki saatlerde. Sadece iki vatandaşımızın durumunun ağır olduğu, iki yaralının durumunun ağır olduğunu iletmişti. Şu anda hangisinin durumu, kaçının durumu ağırdır veya hafiftir bilmiyoruz. Ama genel anlamda büyük çoğunluğunun durumunun iyi olduğunu söyleyebiliriz.
Son olarak Zafer, bize biraz da binadan bahsedersen, çünkü bölgedeki önemli turizm merkezlerinden biri, çok katlı bir bina. Binanın yapısı bize neler anlatıyor?
Yani şöyle söyleyebiliriz, bina bölgedeki ikinci otel diyebiliriz. İkinci yapılan otel, eski bir otel.
Hı hı.
Ama her yıl sezon öncesi bakımı alınan, eksik yanları giderilen ve tüm güvenlik önlemleri alınan bir bina. Bu konuda bölgedeki tüm oteller zaten önlemleri alıyorlar sezon öncesi, tüm tadilatlarını yapıyorlar.
Hı hı.
Bina genel anlamda betonarme, büyük bir bina. Lobi katının alt katlarında restoran ve kayak odaları bölümleri var. 3-4 kat. Bu şekilde lobinin üst katlarında da odalar var. Misafirler üst katları konaklıyorlar.
Hı hı.
Genel yapısı bu şekilde binanın.
Dördüncü katta restorandan yangının çıktığı bilgisi var. Bu bize bir acaba yemek yapılırken bir gaz sızıntısı mı meydana geldi, elektrik kontağından mı bir sorun çıktı? Buna ilişkin bir detay söylemek mümkün mü şu an için?
Şimdi dördüncü kat diyoruz ama kod olarak baktığımız zaman lobinin alt katında kalan bir bölüm restoran kısmı.
Evet.
Binanın dördüncü katı olabilir ama alt katlarda kalan bir bölüm. Sizin de söylediğiniz gibi gece 3.30 sıralarında çıkan bir yangın. Belki kahvaltı hazırlığı aşamasında meydana gelmiş olabilir. Bu konuda net bir bilgi yok. İdari, adli birimler bu konuyla ilgili çalışmalarını yürütüyorlar.